Kur'a neticesi. Mekke'ye dönüşünün ertesi günü idi. Abdülmuttalip biricik oğlu Abdullah'ı ve 10 deveyi alarak Kabe'ye gitti. Kahin kadının tavsiyesi üzerine Abdullah ile 10 deve arasında Kur'a çekilecekti. Abdülmuttalip sevinç içinde memura çek dedi. Çekilen ok Abdullah'a çıktı. Develerin sayısını 20'ye çıkardılar. Memur tekrar oku çekti. Ok yine Abdullah'a gösterdi. Develer 30'a çıkarıldı. Ok tekrar Abdullah'a isabet etti. Develer 40 oldu. Ok yine Abdullah'a çıktı, 50 oldu. Ok Abdullah'a çıkmakta ısrar ediyordu. 60, 70, 80, 90 oldu. Ok ısrarla Abdullah'ı gösteriyordu. Sanki başka bir alemden emir alır gibiydi. Abdülmuttalip hayret ve heyecan içindeydi. Her çekim esnasında ellerini semaya doğru kaldırarak dua etmekten de geri durmuyordu. Nihayet develerin sayısı 100'e buldu. Tekrar ok çekilince merakla bakanlar derin bir nefes aldılar. Çünkü ok develere çıkmıştı. Herkes gibi Abdülmuttalib'in de gözleri sevinçle parladı. Fakat onun bu sevinci fazla sürmedi. Derhal ciddileşti, kendisini fazla tebrike imkan tanımadı ve şöyle konuştu. Vallahi üst üste 3 defa daha ok çekeceğim ta ki kalbim mutmain olsun. Çekiliş 3 defa daha tekrarlandı. Her defasında sevinç çığlıkları atılıyordu. Çünkü 3 seferinde de ok develere çıkmıştı. Bu sevincini Abdülmuttalip Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek izhar etti ve diz çökerek duada bulundu. Böylece Abdullah kurban edilmekten kurtuldu. Sevgili oğlunun kurban edilmekten kurtulmasına son derece sevinen Abdülmuttalip, 100 devenin Safa ile Merve arasına götürülüp yan yana kurban edilmesini emretti. Emri derhal yerine getirildi. Kurban edilen develerin etlerinden Mekke halkı bol bol istifade etti. Alamadıklarını da kurtlar, kuşlar, köpekler, vahşi ve ehil bütün hayvanlar paylaştılar. O günden itibaren Kureyşliler ve Araplar arasında bir insan diyetinin 100 deve olarak kabul edilme adeti benimsendi. Resul-i Ekrem Efendimiz de bu adeti olduğu gibi bırakmıştır. Hazreti Abdullah'ın iffeti.
Aynı gündü. Herkes neticeden memnun, Kur'a yerinden dağılıyordu. Abdülmuttalip de sevgili oğluyla birlikte şehre geliyordu. Kabe'nin yanında geçerlerken babasından bir hayli geride kalmış Abdullah'ın karşısına bir kadın dikildi. Bu kadın Abdullah'ın dillere destan güzelliğine hayranlardan biri olan Varaka bin Nevfel'in kız kardeşi Rukiye idi. O da kardeşi Varaka gibi eski mukaddes kitapları okumuş, o kitaplarda ahir zamanda gelecek peygamberin sıfatlarını görmüş ve öğrenmişti. İç aleminde Abdullah'ın yüzünde o ana kadar hiç kimsede görmediği müstesna parlaklıkla karşı karşıya kalınca bu sıfatlarla münasebet kurdu. Bu şerefi başkasına kaptırmamak için de adeta güzelliğini ve iffetini unutarak Abdullah'ın yanına yaklaştı ve fısıldadı. Delikanlı, biraz dursana. Abdullah durdu. Kadın, nereye gidiyorsun diye sordu. Yüzünde parlayan nurun masumiyeti içinde Abdullah, babamla gidiyoruz diye cevap verdi. Kadın bu masum cevap üzerinde pek durmadı ve asıl maksadını açıkladı. Abdullah dedi, benimle şimdi evlenir misin? Abdullah'ın yüzü bir anda kıpkırmızı kesildi. Masumiyetini yırtmak isteyen bu teklife pek aldırmadı ve yoluna devam etmek istedi. Fakat Rukiye ona sahip olmak istiyordu. Arzusunu bir başka teklifle cazip hale getirdi. Eğer dedi, benimle evlenmeyi kabul edersen senin için kurban edilen develer kadar develerim var. Onların hepsini sana vereyim. Abdullah bu cazip teklife de iltifat etmedi ve iffetini sergileyen şu cevabı verdi. Haram öyle acıdır ki ölüm acısı onun yanında çok hafif kalır. Helal ise çok tatlıdır. Ey kadın, sen git açıkça helalinden ara. Şeref ve iffet sahibi olanlar namuslarını ve dinlerini titizlikle korurlar. Onlar namussuzluk demek olan bir işe nasıl teşebbüs ve cesaret edebilirler? Bu asil cevabından sonra da güzel Rukiye'nin hüzün ve hayranlığı birleştiren bakışları önünde yoluna devam etti. Günler sonra evlenmiş bulunan Hazreti Abdullah aynı kadınla Mekke sokaklarında bir kere daha karşılaştı. Aynı Rukiye ona karşı en ufak bir arzu ve hasret belirtisi göstermedi.
Bilakis hissiz ve bakışları hayranlık şöyle dursun, çok donuktu. Abdullah sebebini sordu. Ne oldu sana? Halin değişmiş. Rukiye o gün alnında esrarlı bir nur parlıyordu. O nur karşısında kendimden geçtim ama şimdi onu göremiyorum diye cevap verdi. Evet, Hazreti Abdullah'ın alnında parlayan nur artık yoktu. Çünkü kainatın efendisine hamile olan annelerin en büyüğü Hazreti Amine'ye intikal etmişti. Aslında Hazreti Abdullah hayran ve meftun olan sadece bu kadın değildi. Kötü ahlaktan uzak, tertemiz ve en güzel haslet ve faziletlerle bezenmiş bu delikanlıya bütün Kureyş kızlarının gözleri çevrilmişti. Ama yüzündeki parlaklığın sırrına akıl erdiremeden Hak Teâlâ'nın ona ahir zaman peygamberinin babası olmak gibi şereflerin en büyüğünü mukadder kıldığının hikmetini idrak edemeden.